Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün on dört Mart Pazar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Öncelikle çoktan beri video çekemiyordum işlerimden dolayı. Bugün pazar günü hem istirahat ederken hem de tavuklarımızın başında bir video çekeyim atayım dedim. Öncelikle şöyle bir tavuklarımızın videosunu çekelim. Bayram ediyorlar bugün. Yoncamızı getirdik. Buğday. Birazdan yumurta toplayacağım, toplayacağım arkadaşlar. Onun videosunu da çekeceğim. Şöyle tavuklarımızın banyosu. Burası. Banyo yaptıkları yer. Şöyle yakından göster. Asilimiz almış. Yanına bir harem kurmuş. Öncelikle şu yaptığımız işleri de bir göstereyim. Bayağıdır bugüne kadar atmadım, çekmediğim videolar. Çok şükür üstünü sacdan kapattım arkadaşlar. Binlerce şükürler olsun. Yağmur bayağı giriyordu. Şöyle içten de göstereyim. Biraz masraf ettik. Değdi. Şöyle. Çok şükür tahta döşedik. Her tarafına. Hem serin olsun diye. Komple. Üstünü de sacla kapattık. Komple tahta döşedim. Biraz masraf ettik ama değdi. Yemeklerimizi. Folluklar.
Arkadaşlar şöyle yumurta toplamaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Oo maşallah. Maşallah demeyi esirgemeyin. Şöyle tavuklarımız da. Akşam yumurtası arkadaşlar toplamadım hiç. Bugün daha. Hemen video çekeyim dedim yumurta toplarken. Hemen de dedim video şey yapalım, yumurta toplayalım. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım şöyle. Allah bereketini arttırsın. Yumurta toplaması bayağı zevkli. Şöyle bir tane varmış. Burada bunu yapmamışlar. Bir saniye kız. Dur ya. Var mı bakayım? Yok, tamam yat. Aferin. Tamam dur, yat yat yat. Kurk olmuş, kurk kurk kurk. Onların üstüne yatmış. Bir dakika ya. Ne var mıydı? Yok, İki tane kurk olmuş. Elim, elim, elim.